Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün beraber Pokemon kart paketi açıyoruz. Uzun zamandır Pokemon kart videosu gelmiyor ama bir gün mükemmel ötesi bir video gelecek. Evet, isterseniz başlayalım. İlk olarak paketi açmak istiyorum. Bir de bunları almak istiyorsanız Kipa'dan alabilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Luxury. Kamera bacım odaklan, odaklan. Tornatör. Electric. Latias. Umbreon V. Carnival V. Adını okuyamadım, pardon ama. Goldra. Totodile. Ve adını bilmiyorum. Şimdi sıradaki paketimize geçiyoruz. Sıradaki paketten mükemmel şeyler çıkacakmış gibi düşünüyorum. Paketi 1 1 2 3 4. Melmetal, Voltorb, Voltorb, adını bilmiyorum. Karga. Yine Electric. Bir tane V geldi. Adı çok uzun. Latitos. Zaxio. Ve Ninetales ve Corviknight V. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu iki paketi açtık. Yine söyleyeyim, Kipa'dan aldık. Kipa'dan alabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz.